Evet gençler, evet artık hayallerde gerçekleştireceğiz yani. Mehmet de sizi gerçekten gösterdi yani bütün parçalarda kesimi vesaire nasıl kullanılır, nerede kullanılır çok güzel bilgi verdi. Şimdi mutfakta en önemli konusundan biri pişirme dereceleri. Etin aslında 6 tane, en azından restoranda bulunan 6 tane farklı pişirme derecesi vardır. Başlayalım. Bleu, bleu, bleu. <laughs> Bleu aslında Fransızcadan gelen bir kelime yani. İçindeki eti kıpkırmızı yani. Çiğ denir yani. Bazı etleri var. Özellikle meşhur hayvanlardan gelen etleri ve özel parçalarda bleu kullanılır ki tam böyle bir et lezzeti gelsin. Alttaki hayvandaki beslendiği otlarda da nazına gelir yani siz böyle bir et yiyince. Ama tabii ki de biraz da böyle bir şey sevmesi gerekir. Biraz böyle bir çiğlik sevmesi gerekir. Neredeyse tartar yakında bir derecesi. 30 derece. Buradaki verdiğimiz derecesi kalbinde derece. Tamam mı? Tam etini ortadaki. Çünkü et derecesi nasıl görülür? Aslında iki tane teknik var. Birisi eski, biliyorsunuz parmak konusunda. Şimdi bunu evde yapılır yani. Baş parmak ve işaret parmak dokunarak buradaki dokunduğunuz şey ısı aslında etteki ısı. O zaman şey oluyor. Az orta pişmiş, sonra o orta parmak ile orta pişmiş, orta iyi ve iyi. Yani bunu zaten sertleştirince yani bu iki küçük ve baş parmak basınca bunu bayağı sert oluyor yani. Bu ev tarzı ama. Biz mutfakta profesyonel bir şekilde termometre kullanıyoruz. Kalbin dediğince aslında tam etin ortası, orta noktadan derece ölçülür. Hatta ben tam size bir örnek gösteriyorum. Burada bleu etini, bunu tabii ki de sonra değil, pişirirken görülür yani. Tam etini ortadaki termometre koyulur ve burada derece verilir. Bunlar da tabii ki de etlerde biraz daha önce pişirdiği için hafifçe daha düşük gösteriyor. 27.3 derece, çünkü artık burada bir 5-10 dakika burada yani. Ama 30 derece olunca tam bizim bleu oluyor. Şimdi bunu çıkarıyoruz ve ortada keseceğiz. Bleu eti nasıl olacak? Tabii ki de dediği gibi eti komple görüntü bu olması gerekir. Gördüğünüz ki aslında içinde daha böyle bir mor, hafif bir morluk yani. Zaten bleu, mavi oradan gelir yani. Evet, sırada az pişmiş et var. Az pişmiş et hafifçe dışarıda mühürleme olmaya başladı. İçinde ama eti alabildiğim pembe renk. Yani bleu'den yani komple kırmızıdan hafifçe böyle biraz kırmızı yaklaşmaya başlıyor. 40-50 derece arasında burada bir gösterelim.
Buradaki görebiliyorsunuz ki artık burada hafifçe etrafından beyazlatma başlıyor yani ama içinde hala kırmızı yani. Burada ala etini çiğ yani yedi sürecinde dışarıda hafif de çıtır oluyor ama içindeki eti ala çiğ bir ısı verir yani. Şimdi az orta eti. Aslında burada interesant bir şey olmaya başlıyor. Çünkü az orta eti 56-63 derece. Burada yağ içinde, etin içindeki yağ eritme başlıyor. Tam değil ama başlıyor yani. Az ortadaki eti biraz da yumuşak olmaya başlıyor. Diğerleri biraz da çiğ, dışarı gelir yani çiğlik. Burada ama biraz da daha yumuşak olmaya başlıyor. Tabii ki de dışarıda artık kömürleme daha fazla olmaya başlıyor. Ve içi gördüğünüz gibi etrafındaki beyazlık biraz da fazlası olmaya başlıyor ve kalbinde biraz da etine biraz kalbinde kırmızı olmaya başlıyor. Hafif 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 hafifçe hafifçe daha fazla pişirir yani. Ben sizi söylemedi, şimdi söylüyorum ama bleu eti yapmak isterseniz etini sıcak tavadan bahsediyoruz. Bir dakika, bir dakika yeter yani. Tamam mı? Bir dakika bir tarafta, bir dakika diğer tarafta sizin etini süper bleu olacak. Unutmayın, şu andaki verdiğimiz süre sizin yaptığınız gramaja göre değişebiliyor. Ben şu anda ortalama 180 gramda bir bonfileden bahsediyoruz yani. Sizin bonfile 250 gram olunca bu tabii ki de süresi daha fazla olacak yani. Tam tersi. Daha küçük olunca süre azaltır yani. Az pişmiş eti 2 dakika 2 dakika oluyor. Az orta etine neredeyse 3 dakika 3 dakika siz de daha az orta bir kıvamı ulaşabiliyorsunuz yani. Şimdi orta geldi. In medium stato virtus, bizde bir tane lafı var İtalyanca, tam Türkçe ortadaki en iyisidir derler yani. Çünkü orta pişmiş et aslında en klasik etten biri. Artık böyle bir fazla etin suyu, o kırmızı suyu ki birçok kişi aslında biraz rahatsız ediyor, azalıyor. İçindeki çilik neredeyse kalmıyor. Orta pişmiş eti çok yumuşak. En yumuşak çünkü artık bütün etteki yağ komple eritilmiş olur. Dışarıda iyi çıtır olmaya başlıyor. Güzel güzel çıtır bir ses ve bir çıtırlı dişi gelmeye başlıyor. Ortadaki iyice güzelce pembe. Artık kırmızı pembe olmaya başladı. Pembe bir kalbi olması gerekirdi yani.
Kaç derece olacak kalbi şefim?
Bu derece olarak 64-68 derece görünür yani. Ama tabii ki de efendim dakika olarak burada 3,5 dakikadayız.
Dakika olarak? Dakika olarak.
4'te giderseniz biraz fazla olabilir. 3,5 dakika civarında sizin tam bir orta pişmiş bonfile ulaşabiliyorsunuz yani.
İyi, iyi orta. Bundan sonra artık burada o pembelik, o suyu, o yumuşacık kaybolmaya başlıyor. 73-77 derece arasında 4 dakika 4 dakika verdiğinizden sonra iyi olmaya başlıyor. Dışarıda iyice çıtır çıtır fakat içinde artık biraz da böyle bir sert bir et olmaya başlıyor. Bir gösterelim. Artık neredeyse burada pembelik hafifçe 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 ortada kaldı ama etrafında komple artık kahverengi olmaya başlıyor yavaş yavaş da. Ve tabii ki de iyi pişmiş et var. İyi pişmiş etin 70, ben arasında veremeyeceğim. 78 derece tek derece veriyorum. Çünkü 78'den sonra artık yani o 78 dereceye geçmemesi gerekir. Çünkü ette hiçbir lezzet veya hiçbir su, hiçbir şey kalmaz. İçinde komple kahverengi oluyor. Dışarıda iyice ve yoğun kızartmış oluyor. Ve tabii ki de etlerde lezzetleri ve bütün neredeyse tadınları kayboldu diyebiliyoruz yani. Fakat bazı parçalar mesela bonfile gibi ortadan sonra tercih edilmez. Niye tercih edilmez? Çünkü az yağ olan etleri. O içinde ekstra bir kuru olmaya başlıyor yani. Açıkçası iyi pişmiş bir bonfile ve iyi pişmiş kontrfile arasında bir fark yok lezzette ama fiyatı farkı var yani.
Aynen.
<laughs> O içinde iyi pişmiş bir bonfile yemek isterseniz ben her zaman diyorum ki iyi pişmiş başka bir et değil ki zaten lezzeti aynı oluyor neredeyse. Bunlar da pişmiş derecesileri. Gençler bunu gerçekten kafada koyun, fotoğraf çekin. Çünkü bundan sonra sizden orta et isteyeceğiz. Ya böyle bir et pişirmek isterseniz biz orta bir et. Az mı fazla mı problem yok ama sizden söylemesi gerek. Şefim ben size bir tane az pişmiş bir et yaptı. İyi pişmiş bir et yaptık. Sizden bu laf artık çünkü neredeyse şef adaysınız çıkması gerekir yani çok önemli. Gördünüz ki böyle deyince belli ki sizin yemek odaklandınız ve orada bir fikir uğraştırdınız. Yani sadece kısmet olmadı. Abi kısmet. Son şey ve kapatıyoruz çünkü sıradan Somer Şefi var. Yani muhteşem bir hazırlık yapılıyor kebapları ile. Şey var. Bonfile pişirmek istersiniz arkadaş. İnce dilim kesmeyin. Okey. Biz de biraz da burada şimdi hemen.
Şefim benim bir sorum var müsaadenizle.
Buyurun Fatma.
Şimdi bu kadar büyük bir eti pişirdik ve servis etmek istiyoruz. Bu şekilde mi servis etmeliyiz yoksa dilimlersek? Yani az orta pişirdiğim bir etten veya az pişirdiğim bir eti servis etmek istiyorum. Bunu ben ince dilimler halinde servis etmek istediğimi düşünsem suyunu salmasından endişe etmeli miyim yoksa nasıl koyarsam öyle kalır mı?
Şimdi şey de var yani. Bütün etlerde, yani bazı etlerde dinlenebiliyorsunuz, bazı etlere dinlemek tercih edilmez yani. Ya bana sorarsanız birçok şef herkese biraz da fazla bir bakışı var yani ama bir bonfile dinlenilmez. Çünkü içindeki, burada şeyden bahsediyoruz, az yağ bir parçadan bahsediyoruz.
Suyunu kaybetmesin diye. Hı hı.
İçindeki sıvıları kaybederseniz aslında çok az lezzetli kalır yani.
Hı hı.
Ama tabii ki de bazı sunumları var yani mesela ortada kesiliyor böyle bir farklı şey. O da olabilir ama komple dinlemek çok tercih edilmez. Mesela senin dediği gibi daha antrikot gibi bir ette süper olur. Niye? Çünkü çok yağlı, kesildiği sürecinde kurumaz yani. Yine güzel sıvı kalır yani. Ya bazı parçalarda uygun olur, bazı parçalarda uygun olmaz ama mutfakta her şey uygun olur yani.
Lezzetini korur.
Neredeyse senin tabakta, senin bakışta yani. Bir sebebi varsa niye olmasa yani. Somer Şef geliyor, muhteşem bir kebabı. Biz de çok heyecanlıyız çünkü kebap yiyeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.